Ve de çok muhterem Müslümanlar, aziz cemaati Müslümin. Dersimize yine bir dua ile başlayalım. Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbena ya Rabbel alemin ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Camimizde bulunanlar, bizleri sosyal medyada takip edenler olarak Ya Rabbena ya Rabbel alemin, sana ellerimizi açtık, gönüllerimizi açtık. Neslen ve zürriyeten hepimize Ya Rabbena ya Rabbel alemin, kamilen, yakinen, şuhuden, uyunen, sıddıkan iman nasip eyle ya Rabbi. O güzel imanımızla beraber güzel dinimizin, şer-i şerifin her ibadetiyle, her türlü ibadetiyle çok çok makbul ve mebrur ibadetler yapmayı bizlere lütfen ve keremen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel alemin hepimize, hepimizi Kur'an ehli eyle, sünnet ehli eyle, şer-i şerif ehli eyle, ahlak-ı hamide ehli eyle ya Rabbena ya Rabbel alemin. Ya Rabbena ya Rabbel alemin İslam'ı ve ehlini aziz eyle ya Rabbi. Küfrü ve ehlini hakir, rezil, perişan eyle ya Rabbi. Gün be gün ya Rabbena ya Rabbel alemin şer-i şerifi bütünüyle yaşamayı, yaşatmayı, bilmeyi, öğrenmeyi, sevmeyi, hazmetmeyi ve onu hayatımıza severek, benimseyerek tatbik etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel alemin son nefesimizde geldiğimizde hepimize şehadetle ve şehiden ölmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'i dünyamızda arkadaşımız, kabrimizde munisimiz, kıyamette şefaatçimiz, sıratta nurumuz, cennette rafikimiz, cehenneme karşı perde ve engel eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel alemin hepimizi neslen ve zürriyeten mahşer gününde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Efendimizin Levaul Hamd ismiyle müsemma olan sancağı altında toplanmayı ve ilk buluşma yerimiz olan Havz-ı Kevser'de bulunmayı ve buluşmayı, oradan hesaba çağrılmadan, mizana uğramadan ilk girenlerden ve en yüksek ecirle cennete girenlerden olmamızı nasip eyle. Neslimizi ve zürriyetimizi birisi dahi eksik olmamak üzere Ya Rabbena ya Rabbel alemin bu dualara ilhak edip hepimizi müminin müminat, müslimini müslimat, nihayet ve zâkirin Allah'e ketiren ve zâkirattan olmamızı nasip eyle. Her zaman ve her yerde her daim güzel insanlarla karşılaştırıp hayatımızın tamamını kolayca geçmeyi lütfen ve keremen nasip eyle ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimizin gönüllerinden geçirmiş oldukları dünyevi ve uhrevi haseten isteklerimiz olabilir, vardır ya Rabbi. Sana hiçbir şey zor değildir. Her zoru kolay yapmak sana kolaydır. Lütfen ve keremen ihsan eyle, ezaz eyle, bizlere her daim kolaylıklar ihsan eyle.